2000 beyaz, lila, buhar jeneratörlü ütüm su akıtıyor. Ne yapabilirim? Prizin çalıştığını kontrol eder misiniz? Prize ait sigorta atmış olabilir. Ana sigortayı kontrol etmenizi öneririz. Öncelikle ütünüzü açık konuma getirir misiniz? Ürününüzün termostat sıcaklığının buhar kullanmaya uygun sıcaklıkta olması gerekir. Ütünüzün üzerinde bulunan sıcak ayar düğmesi üzerinde sıcaklık kademeleri ve hemen alt kısmında bulunan buhar işareti yer alıyor. Ütünüzün buhar özelliği termostat ayarı 3 ve üstü kademelerde kullanılmalıdır. Daha düşük sıcaklıkta kullanacaksanız su akıtabilir. Akıtmaması için buhar özelliğini kullanmayabilirsiniz. Yapmış olduğunuz tüm kontrollere rağmen su akıtıyorsa kireç temizleme işlemi yapmanızı öneririz. Ürününüze her 10 kullanımda ya da ayda bir kireç temizleme işlemi yapmanızı öneririz. Buhar jeneratörü sıcakken kesinlikle temizleme işlemi yapılmamalıdır. Kazan kapağı açılmadan önce ürünün 2 saat soğuması beklenmelidir. Temizleme işlemi yapılırken kesinlikle ürün fişte takılı olmamalıdır. Kireç temizleme işlemi yapmadan önce ürünün 2 saat boyunca soğumasını bekleyiniz. Soğuduktan sonra kapak saat yönünün tersine çevrilerek açılır. Kapak çıkarılır. İçindeki suyu boşalttıktan sonra ürünün içerisine tekrar 500 ml su konulur. Su koyulduktan sonra kazanın her yanına ulaşması için birkaç saniye çalkalanır. Çalkalama sonrasında su lavaboya boşaltılır. İşlem bir kez daha tekrar edilir ve kapak saat yönünde çevrilerek kapatılır. Kireç temizleme işlemi başarıyla gerçekleşmiştir. Bu kontroller sonrasında da sorun devam ediyorsa yetkili servis yönlendirilmesi için iletişim merkezimizi 0850 222 41 23 numaralı telefondan arayabilirsiniz. İyi kullanımlar dileriz.
Türkiye Vestelleniyor.